Kaç yıldır içerideydin?
Şimdi kaç?
Sene mi? 2019. Kim? Tamam. Dişlerim mi? Peki kim?
Tanıdığın biri.
Yüzünüzü parlatmak istediğimizde bu fikrimizi küçümsemiştiniz.
Popüler kültür maymunu olmak istemediğimi söylemiştim size.
Bak, sizin de hoşunuza gitmeye başladı.
Benden yeni bir şey istiyorsunuz herhalde.
Ülkenize ilk atandığımızda yapmış olduğunuz ticaretin nedenini anlayamadım. Silah ticareti, maden ticareti, petrol ticareti, ülkeler arası evrak ticareti.
Şimdi anladınız mı?
Anladım. Kazandığınız parayla kendinize kocaman bir ordu kurmuşsunuz.
Bu coğrafyada gücünüz kaç kurşuna sahip olduğunuz ve bu kurşunları sıkacak kaç parmağınız olduğunla ölçülür.
Bu gruplarla 150 milyon dolarlık bir silah ticareti yapacakmışsınız. Bu silahları biz istiyoruz.
Olur. 300 milyon.
Neden?
Çünkü çok çabuk fikir değiştiren bir ülkesiniz. Sonra o silahlar bana döner. O aradaki 150 milyonla ileride kendimi koruyacak önlemler almak zorundayım.
Boş. Siz doldurun. Silahlar da sizde kalsın.
Bu silahlarla ne yapmamı istiyorsunuz?
Delil bırakmıyorsunuz. Size önemli görevlerde bulunan fikir ayrılığı olduğumuz 15 görevlinin ismini veriyorum.
Ve ben bu isimleri ortadan kaldıracağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.